Evet, geldik yine Istranca ormanlarına. Şükürler olsun, bugün de rızkımızı aldık, aşağı yukarı 100 kilo. İki tane büyük kasa, iki tane büyük kova, bir büyük poşet, bir küçük kova, bir büyük poşet daha. Yani bu da akşam akşam ormanın kapanışı oldu. Yani şöyle göstereyim. Ormanın gülü. Bir karıştan 2-3 parmak fazla büyük. Yani kendi başına iki kişiyi <laughs> doyuracak şekilde. Şunların güzelliklerine bakın. Bunu koyayım. Şunları koyayım. Yani şöyle çek dayımın oğlu. Yani poşetleri de görün. Poşetlerdekiler de çok güzel tirmitler. Kova, şeyli kasalar. Çok süper. Burada. Burada. Yani şükrolsun Allah'ıma. Yani demem o ki evde oturmayın. Çıkın ormanlara, doğaya atın kendinizi. Ormanlara gelenin Allah rızkını veriyor. Şuraya bakın ya, kurban oldum Allah. Yani saat belki de 4'te 4.30'da ormana girdik. Yani şükürler olsun 3 saatte Allah bereket versin 100 kilo tirmit topladık. 2 kişi 50'şer kilo düşer adam başı. O da demek ki günü kurtardık demektir 3 saatte. Allah bin bereket versin. Yani doğaya gelen, ormana gelen Allah rızkını veriyor. Hele ki arayanın rızkını veriyor, kısmetini veriyor Yaradan Rabbim. Allah'ımıza şükürler olsun, hamdü senalar olsun. Rabbim bu güzel doğayı da yok etmek isteyenlere Allah fırsat vermesin. Çok güzel ormanlar. Yani insanın gelip de oksijen alıp, bırakın tirmidi mantarı. Yani gelip de şurada bu havayı solumak, nefes almak 10 numara. Yani bakın şöyle bir şey daha göstereyim. Bugün yağmuru yedik. Görüyorsunuz. Üstümüz başımız, yani elbise kendi başına 5 kilo. Pantolon 5 kilo. Ayakkabı 10 kiloyu geçti. Bot zaten. Ormana gelip gittiğimiz bot. Bot 10 kiloyu geçti. Yani tamamen yukarıdan aşağıya suyuz. Ormanda su, yağmuru yedik. Aşırı da bir yağmur yağdı biz ormanın içindeyken. Ama ne var, bıkmadık, yılmadık. Topladık, Allah'a şükürler olsun. Hepinize sesleniyorum. Herkes yani çıksın gelsin ormana. Sadece biz toplayalım değil. Herkes gelsin toplasın, rızkını alsın. Orman büyük. Allah vermiş. Bugün bize, yarın size. Çıkın çıkın gelin. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.